Çok batırız.
Çok batırız.
Almışsınız nereye?
Bingöl İl Ambulans Servisi Başhekimliğine bağlı Karlova 112'de görev yapmaktayım. İlimizde meydana gelen yoğun kar yağışı nedeniyle kapalı olan köy yollarımıza paletli, yarı paletli ve 4x4 arazi ambulanslarımız ile hastalarımızı hastanelerimize nakletmeye çalışıyoruz. Bu nakil esnasında çok fazla zorluk çektiğimiz oluyor. Bazen araçlarımız 4x4 olmasına rağmen yolda kalabiliyoruz, zincir takmak zorunda kalıyoruz. Şartların daha da ağırlaştığı durumlarda hastalara araçlarla yetişemediğimiz durumlar da oluyor. Bu nedenle hastalarımızı bazen 1 kilometreye yakın taşıdığımız oluyor sedyeler vasıtasıyla.